60'lı yıllarda tüm dünyada özgürlük, savaş karşıtlığı ve anti-Amerikan rüzgarları esiyordu. Dünyadaki birçok üniversitede öğrenci isyanları baş gösteriyor, Sovyetlerin de etkisiyle sosyalizm hızla tırmanıyordu. Şüphesiz ki bu akım Türkiye'yi de etkileyecekti. Bu etki 68 kuşağı denen bir kuşağı ortaya çıkardı. Bu kuşakta bir isim fazlasıyla ön plana çıkacaktı. Deniz Gezmiş. Deniz Gezmiş hayata merhaba dediğinde tarihler 28 Şubat 1947'yi gösteriyordu. Annesi bir öğretmen, babası ise milli eğitime bağlı bir müfettişti. Deniz üç kardeşten ortanca olanıydı. İyi bir çocukluk geçiren Deniz, ortaokul zamanlarında fırından ekmek alır ve maddi durumu iyi olmayan çocuklarla paylaşırdı. 15 yaşına geldiğinde ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı ve Haydarpaşa Lisesi'ne kaydoldu. Bu lisede sosyalizm fikriyle tanışan Deniz, faaliyetlerine bu yıllarda başlayacaktı. Haydarpaşa Lisesi'nde bir de müzik öğretmeni vardı. Ömer Boncuk. Fenerbahçe'de futbolculuk yaptıktan sonra bu lisede müzik öğretmeni olarak göreve başlamıştı. Ömer Boncuk genç yaşta oğlunu yitirmişti ve bu yüzden çocuklara çok düşkündü. Bu sebeptendir ki Ömer Boncuk'a çocuklara tecavüz ettiği iftirası atıldı. Bu olay bazı gazeteler tarafından haber dahi yapılmıştı. Ömer Boncuk bu olaydan sonra açığa alındı. Bu karar Haydarpaşa Lisesi'nde büyük bir etki uyandırdı. Çünkü Ömer Boncuk öğrenciler tarafından sevilen, sayılan biriydi. Deniz Gezmiş ve Mahir Çayan önderliğinde toplanan öğrenciler bu iftirayı protesto etmek için Kadıköy'e inip Karaköy'e giden bir vapuru işgal ederek zorla Sirkeci'ye götürdüler. Kızgın öğrenciler bu olayı haber yapan gazete binasını taşladılar. Lise öğrencileri adeta bir isyan başlatmıştı. Bu olaylardan sonra Ömer Boncuk soruşturması noktalanmış ve masum olduğu kanıtlanmıştı. Deniz Gezmiş sonrasında Haydarpaşa Lisesi'ni bırakarak babasının arkadaşının müdürlük yaptığı bir koleje geçti. Bu kolejde öğrencilik yaptığı sırada siyasi hayatına resmi olarak adım attı. Türkiye İşçi Partisi'ne kaydolan Deniz, gençlik örgütüne varını yoğunu vermeye başladı. Liseden mezun olduktan sonra babasının isteğiyle Fen Fakültesine geçse de sonradan kararından vazgeçerek İstanbul Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesine girdi. Deniz Gezmiş adı üniversite yaşantısında artık daha fazla duyulacaktı. Burada birçok eylem düzenledi, çevresini genişletti. Deniz rahat durma niyetinde değildi. Kıbrıs o dönemde büyük bir sorundu. Kıbrıslı Rumlar Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması için çaba gösterirken Kıbrıslı Türkler buna karşı çıkıyordu. Bu mesele o tarihlerde Türkiye için bir dava haline geldi.
Bundan Türk solu da etkilenmişti. Bu yüzden Deniz Gezmiş ve arkadaşları İstanbul'da bir Kıbrıs mitingi düzenledi. Bu mitingde Kıbrıs Türktür, Türk kalacak sloganları atılmaktaydı. Ancak bu mitingde yer alan bazı Kürt öğrenciler bu sloganı Kıbrıs Kürttür, Kürt kalacak diye değiştirmeye çalıştı. Deniz Gezmiş bu sloganı değiştirenleri daha yetkili kişilere şikayet etmiş ve bu sloganı susturmuştu. Eylemler devam ederken Deniz Gezmiş ses getiren bir harekete imza attı ve Amerika bayrağını ateşe verdi. Polis devreye girerek Deniz Gezmiş'i gözaltına aldı ve ardından serbest bıraktı. Deniz Gezmiş yavaş yavaş solcu öğrencilerin liderliğine yükseliyordu. Devrimci Hukukçular Örgütü'nü kurduktan sonra gazetelere konu olan bir olaya adı karıştı. 7 Mart 1968'de İstanbul Üniversitesi'ne Devlet Bakanı Seyfi Öztürk konuşmacı olarak geldi. Deniz Gezmiş ve arkadaşları konuşma sırasında bakan aleyhine tezahüratlar yapmaya başladılar ve bunun üzerine yaka paça gözaltına alındılar. Deniz Gezmiş bu olay yüzünden hapse girdi ve 2 ay kadar içeride kaldıktan sonra serbest bırakıldı. Öğrenci olayları Türkiye çapında büyümeye devam ederken o yıllarda Türkiye'nin en büyük eylemlerinden biri kapıyı çalıyordu. ABD'nin Akdeniz'de görev yapan 6. filosu 8 günlük bir ziyaret için Türkiye'ye geldi. Onlar gelmeden liman ve genel evler onlara özel boyanmıştı. 6. filo Dolmabahçe'de top atışlarıyla, coşkuyla karşılandı. Ancak onları karşılayanların arasında bir grup daha vardı. İçlerinde Deniz Gezmiş'in de olduğu solcu grup. Pankartlarında sağcı solcu her Türk'ü Amerika'ya karşı direnişe çağırıyoruz yazıyordu. Kısa süren bir protestonun ardından olaylar daha da büyüyecekti. ABD'li askerler o gece eğlenmek için Beyoğlu'na gittiler. Ancak solcular onlara rahat verme niyetinde değildi. Beyoğlu'nun ara sokaklarında ABD askerlerini kovaladılar. Üstlerine siyah boyalar attılar. Ertesi gün olaylar büyüyerek devam etti. Polis ve öğrenciler arasında yoğun çatışmalar yaşandı ve 29 öğrenci gözaltına alındı. İTÜ Talebe Birliği Başkanı Harun Karadeniz şöyle diyecekti. Bizim gezemediğimiz vatanımızda Amerikan erlerinin gezmesini düşünmek bile insanı deli ediyor. 6. filo düpedüz işgal ordusu konumunda geliyordu. Biz sokağa çıkmaya korkuyorduk. Fakat onlar taksinin içinden Türk kadınlarıyla inip otele gidiyorlardı. Bu sahne yüzlerce defa öğrencilerin ve polislerin gözü önünde yaşandı. Polis otelin kapısında nöbet tutuyor ve yoldan geçen arkadaşlarımı topluyorlardı. Olaylar büyüyor, öğrenciler daha teşkilatlı bir hale geliyordu. Bunun yanında polisler de önlemleri artırıyordu. Bir Amerikan askeri bir kadınla sarmaş dolaş yürürken bir öğrenci onlara sataştı.
Amerikan askeri susmayarak ona cevap verdi ve olaylar yeniden harlandı. Olaylar sırasında bir komiser solcu grup tarafından esir alındı. Ardından gözaltında bulunan solcu arkadaşlarıyla komiseri takas ettiler. Bunun üzerine kızan polis müdahalenin şiddetini artırdı ve gruba saldırmaya başladı. Müdahale bittikten sonra bilanço şuydu: 4'ü polis, 57 yaralı ve 32 tutuklu. Yaralı öğrencilerden Vedat Demircioğlu komadaydı ve sonradan hayatını kaybetti. Tüm bunlar yaşanırken komünizmi bir tehlike olarak gören Komünizmle Mücadele Derneği ve Milli Türk Talebe Birliği öncülüğünde bayrağa saygı mitingi düzenlendi. Bu mitingde komünistlere karşı savaş açıldığı ilan edilerek komünistlere gereken dersi verme çağrısı yaptılar. Toplu namaz kılındıktan sonra 6. filo eylemlerine doğru yola koyuldular. Ellerinde taşlar, sopalar, demir çubuklar ve bıçaklar vardı. Alana geldiklerinde solcuları şiddetli bir biçimde dövmeye başladılar. Ali Turgut Aytaç ve Duran Erdoğan ismindeki iki kişi bu saldırılar sonucunda bıçaklanarak hayatını kaybetti. Bu olay tarihe Kanlı Pazar olarak geçecekti. Ancak 6. filo olayları yatışmayacaktı. Deniz Gezmiş önderliğindeki kızgın öğrenciler 6. filo defol sloganlarıyla harekete devam ediyorlardı. Grup Dolmabahçe'ye indiğinde sinirler had safhadaydı. Alana geldiklerinde Amerikan askerlerinin irtibat bürolarını ateşe verdiler. Botla denize açılmak isteyen Amerikan askerlerini yakaladılar ve onları döverek denize attılar. 6. filo olayları 1967 ve 1969 yılları arasında ara sıra sürmeye devam edecekti. Bu eylemler yüzünden Deniz Gezmiş 2 ay kadar hapis yatacak ve sonra beraat edecekti. Anlatacağım olay 6. filo eylemleri sürerken gerçekleşmiştir. Olay bütünlüğü bozulmasın diye ayırarak anlatıyorum. 1968 senesinde İstanbul Üniversitesi'ndeki solcu öğrencilerde bir hareketlilik vardı. Kendi aralarında üniversiteye karşı bir plan yapmaktaydılar. Üniversitede usulsüzlük döndüğünü düşünüyorlardı. Bunun yanında öğrencilere verilen bursu ve yemekhaneden çıkan yemekleri yetersiz buluyorlardı. Dahası ders kitapları da çok pahalıydı. Deniz arkadaşlarını toplayarak üniversite avlusunda coşkulu bir konuşma yaptı. Şu cümlesiyle üniversite işgalini başlattı. Haklarımızı alana kadar üniversite yönetimine el koyuyoruz. Bundan sonra harekete geçen solcu grup üniversite yöneticilerinin odalarını bastı. Okulda ders işlenmeyecek hale geldi. Okulda hayat adeta durmuştu. Deniz ve grubu rektör odasını dahi işgal etti. Artık gelen telefonlara onlar bakıyor, yazılara onlar cevap veriyordu. İşler o kadar büyümüştü ki bu eylemler mecliste konuşulmaya başlandı.
Eylemlere ihtilalciler sızdı söylemleri meclis koridorlarında yankılanıyordu. İstanbul valisi bunca olaydan sonra işgalin lideri Deniz Gezmiş'le bir görüşme talep etti. Teklifi kabul eden Deniz Gezmiş valiliğe doğru yola koyuldu. Vali son derece yapıcı bir şekilde Deniz'i dinledi ve isteklerinin yerine getirileceğini söyledi. Bunun ardından üniversiteye dönen Deniz, arkadaşlarına valiyle yaptığı görüşmeden bahsetti ve eylemler bu şekilde noktalandı. Ancak sonrasında talepleri tam anlamıyla karşılanmayacaktı. Tüm bu olaylardan sonra Deniz Gezmiş, öğrenci hareketinin efsane lideri durumuna geldi. Küçük büyük fark etmeksizin protestoların, eylemlerin ve yürüyüşlerin ana unsuru oldu. Deniz Gezmiş ve arkadaşları bugün bile konuşulan bir yürüyüş daha düzenledi. Bu yürüyüşün adı Samsun'dan Ankara'ya Mustafa Kemal yürüyüşüydü. Davetiyede Mustafa Kemal devrimine saldıran karanlık güçlere dur demek için, yabancı uşaklığından kurtulmak için, demokratik bir Türkiye için milli kurtuluşçu Mustafa Kemal'in etrafında toplanalım yazıyordu. Ancak bazı komünist gruplardan bu yürüyüşe tepki gelmişti. Çünkü Mustafa Kemal'in milliyetçi duruşunun onlara uymadığını düşünüyorlardı. Velhasıl kelam Samsun'dan yola çıkan gençler Ankara'ya kadar yürüdü. O dönemin komünist liderlerinden Harun Karadeniz bu yürüyüş için şöyle diyecekti. Bir süre sonra bu yürüyüş bizzat yürüyenler tarafından dahi söz konusu edilmedi. Sanki böyle bir iş olmamış gibi bir tavır takındılar. Deniz Gezmiş onlarca kez tutuklanmış ve serbest bırakılmıştı. Ancak yine de rahat durmuyordu. Karıştığı kavgalar ve eylemler büyümeye başladı. Üniversiteyi işgal ediyor, müdahale etmeye gelen polislerle çatışıyordu. Ve bu eylemlerden birinde yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Hakkında tutuklama kararı varken hastaneden kaçtı. Ailesine Kuşadası'nda kampa gideceğini söyledi. Ancak bu doğru değildi. Deniz Gezmiş'in rotası Filistin'di. Filistin'de Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi adında bir örgüt vardı. İsrail'e karşı gerilla savaşı için hazırlanıyorlardı. İşte bu örgütten bizzat bomba, silah ve gerilla taktikleri öğrenmek için yola çıktı. Filistin'e vardığında eğitimlere başlayan Deniz artık hazırdı. Kimine göre İsrail'e karşı Filistin'e destek vermek için gitmişti. Kimine göre ise Türkiye'deki faaliyetleri için daha donanımlı bir hale gelip eylemlerine böyle devam edecekti. Deniz'in Filistin'deki eğitimleri bittikten sonra Türkiye'ye döndü. Ancak döndüğünde onu bir haber bekliyordu. Üniversiteyi ara ara işgal ettiği için üniversite tarafından öğrencilikten ihraç edilmişti. Deniz kızgındı. Üniversiteden ihraç edilmesi onun üniversiteye gitmesine engel olmadı. Zaten aranma kararı olan Deniz polis tarafından üniversitede yakalandı ve yine tutuklandıktan sonra serbest bırakıldı. Ancak o sıralarda okulda bir tüfek bulundu. Deliller bu silahın Deniz Gezmiş'e ait olduğunu söylemekteydi ve bu yüzden yine ve yine tutuklandı. Bir yıla yakın cezaevinde yattıktan sonra serbest kalan Deniz'in askere gitme zamanı da gelmişti.
Ancak kafasında Türkiye'de bir devrim yapma isteği vardı ve bu yüzden askere gitmeyerek kaçak durumuna düştü. Bundan sonra öğrenci eylemlerini bırakarak bambaşka bir alana yöneldi. Bu sefer daha sert, daha agresifti. Arkadaşlarıyla birlikte Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu adında silahlı bir örgüt kurdu. Örgütün ilk eylemi masum bir polise kurşun sıkmak olacaktı. Deniz Gezmiş ve arkadaşları 29 Aralık 1970 Salı gecesi bir arabayla Amerika Büyükelçiliği'nin önüne geldi ve Büyükelçiliğin önünde nöbet tutan iki Türk polisine kurşun yağdırdılar. Yaralı polislerin üzerine bir bildiri metni koyarak orayı hızlıca terk ettiler. Deniz ve arkadaşları silahlı bir örgüt kurmuştu ve bu yüzden paraya ihtiyaçları vardı. Çareyi bir bankayı soymakta buldular. 11 Ocak 1971 tarihinde Deniz'in de içinde bulunduğu 4 kişi Ankara'daki İş Bankası'nı silahlı bir şekilde bastı. Kasada duran 124 bin lirayı çalarak oradan arabayla uzaklaştılar.
Hırpani kılıklı, 20-25 yaşlarında 4 kişi bankaya girdiler.
Elinde bir Mauser tabanca vardı.
Silahları çıkardılar. Kıpırdamayın yakarız dediler.
Elimizi böyle arkaya çevirerekten bağladılar.
Polis memurunun kaşına tabanca kabzasıyla vurduğunu gördüm.
Cama vurdu. Toplu bir tabanca vardı elinde. Müdahale etmeyin dedi. Olan parayı verin dedi.
Giderken kapının önüne bomba koydular ve askerlik yapanlar bunu bilirler.
Bu olay yüzünden Deniz Gezmiş artık vur emriyle aranıyordu. Onun yakalanmasına yardım edenlere de 15 bin lira ödül verileceği açıklandı. Kısa bir süre sonra soygunda kullanılan araba ODTÜ civarında görününce Ankara Emniyeti hemen harekete geçti. Şehirde ve üniversitede seferberlik ilan edildi. Ankara polisi yana yakıla Deniz ve arkadaşlarını arıyordu. Onlar da o sırada ODTÜ'nün spor salonundan tünele girerek kaçmayı başardılar. Gezmiş ve arkadaşları kaçaktı ve ülkenin her yerinde didik didik aranıyorlardı. Onlar da bu sırada faaliyetlerine devam etmekteydi. Bir Amerikan deposunun yerini tespit ettiler ve silah yağmalamak için oraya gittiler. Ancak bir şey bulamadılar. Bunun üzerine orada bulunan bir Amerikan çavuşunu kaçırarak ODTÜ'ye getirdiler. Çavuşu bir gün boyunca rehin tutup sorguladıktan sonra serbest bıraktılar. Hemen ardından radyolara bir bildiri gönderdiler. Bu bildiride şöyle diyorlardı. Türk halkının can güvenliği olmadığı ülkede Amerikan ajanlarının can güvenliği söz konusu olamaz. Bu olay Türkiye çapında büyük ses getirse de Deniz ve arkadaşları daha büyük bir olaya imza atacaktı. 4 Mart 1971 gecesinde Deniz ve arkadaşları NATO elektrik taburunda görevli 4 Amerikan askerini kaçırdı. Ardından yayınladıkları bildiride askerlerin serbest bırakılması için 400 bin dolar ve tüm devrimcilerin serbest bırakılmasını talep ettiler. Taleplerinin karşılanmadığı takdirde askerleri kurşuna dizeceklerini söylüyorlardı. Ancak hükümet Deniz ve arkadaşlarının hiçbir talebini kabul etmemeye karar verdi. Ardından polise bir istihbarat geldi. Gezmiş ve arkadaşları ODTÜ'de.
Ardından büyük bir operasyon başladı. 4000'e yakın asker, binlerce polis, 2 helikopter ve 5 keşif uçağı ODTÜ'yü çevreledi. Ancak ODTÜ öğrencileri askerlere karşı koyarak arama emrine karşı çıktılar. Hatta yurtlardan tabancayla ateş bile etmeye başladılar. Bunun üstüne askerler silahlı müdahalede bulundu. Olaylar bittiğinde onlarca yaralının yanında 2 öğrenci ve 1 asker hayatını kaybetti. ODTÜ süresiz kapatılmış, Deniz ve arkadaşları da bu çatışmalar sürerken çoktan başka bir yere kaçmışlardı. Olaylardan 4 gün sonra Amerikan askerlerini serbest bıraktılar. 15 Mart 1971 Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Sinan Cemgil, Sivas'ın Şarkışla ilçesinde bir onbaşı ve bekçi tarafından tespit edildi. Ardından silahlı çatışma. Bekçi ve Yusuf Aslan çatışmada yaralandı ve Deniz Gezmiş tek başına kaçmayı başardı. Kaçarken önünde araba duran bir ev gördü. Bu bir astsubayın eviydi. Elinde silahıyla kapıyı çaldı ve kapıyı açan astsubaydan kendisini arabayla kaçırmasını istedi. Astsubayın eşi eli silahlı bu adamdan korktu ve kapıyı kapatmaya yeltendi. Ancak bu sırada Gezmiş kadının eline ateş ederek onu yaraladı. Tehdit altında olan astsubay çaresizce Gezmiş'le birlikte Kayseri'ye doğru yola çıktı. Ancak kısa bir süre sonra önleri jandarma tarafından kesildi. Kısa süren bir çatışma gerçekleşti. Çatışmaların ardından Deniz Gezmiş pes ederek askerlere teslim oldu. Yolun sonu gelmişti. Deniz Gezmiş yakalandığında yorgun ve bitkindi. Önce Kayseri valisinin karşısına çıkarıldı. Ardından Ankara'ya götürülerek İçişleri Bakanı ile görüştürüldü. Mahkeme günü geldiğinde ise hakim Deniz Gezmiş ve arkadaşları için kararını açıkladı.
Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını, bir kısmını tadil, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu 146. maddesi Taksim 146 Taksim 1 maddesi uyarınca ölüm cezasıyla tezyinize karar verdi.
Son isteği Rodrigo'nun gitar konçertosunu dinlemekti. Deniz Gezmiş idam sehpasına çıktığında son söz olarak şöyle dedi. Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Yaşasın Marksizm, Leninizm! Yaşasın Türk ve Kürt halklarının bağımsızlık mücadelesi! Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın işçiler ve köylüler!